Tatile gidiyoruz.
O zaman yolculuk başlasın diyoruz ha. Virajların ustası, gözlerinin hastasıyım bebeğim.
Hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
<laughs>
<laughs> Tatile gidiyoruz, yüzeceğiz diye ne havuz şortum var ne de terliğim ya. Hepsini unutmuşum.
Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Ve Adana'da A V M'ye uğrayıp Sinan'a havuz şortu ve terlik alacağız.
Şu anda saati dokuz yaptık. Ee, anca ve daha Adana'dayız. Yaklaşık on bir buçuk saat yolumuz var. O da hiç durmazsak ya. Hiç durmazsak ya. Kaç saatimiz kalmış? altı saatimiz kaldı.
Ve Barış daha saat şu an gör...
Ne düşünüyorsun? Uykun gelmiş gibi.
Benim çok uykum geldi bu arada. Saat daha sekiz buçukta varacağız. Ben giderken uzuyorum.
Benim şu anda acil kahve sigara yapmam lazım. O yüzden durduk.
<laughs> Çok hazırlıksız geldik ama gerçekten yolda çok soğuk. Hiç yaz tatiline gidiyormuş gibi değiliz şu an yani.
Ben.
Çek. Bebeksi tenimi çek.
Dostum düşmanım görsün çek.
Yol boyunca çoğu şeyde benzin istasyonunda şöyle yapmışlar. Birkaç yerde daha gördüm. Çok şık bence. Sence?
Yani rahat da. Rahatsız değil.
Bir de yani arabanı çekiyorsun, kahveni alıyorsun böyle. Oturuyorsun. Bence güzel.
Şey hiç denk gelmedik ya. Opet'te mi vardı, Shell'de mi vardı şu yanı kafe olan?
O şeydeydi. Opet'teydi. İstanbul'a giderken hep duruyoruz biz seninle.
İki üç tane o. Evet işte. O çok güzeldi.
Biz Diloş'la şeyi çok seviyoruz. Böyle sürekli diyeyim İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'a giderken hep aynı petroller, hep, hep durduğumuz petrolde durmayı. Veya bir yerde yemek yediğimizde hep bir şehre gittiğimizde hep aynı yerde yemek yemeyi seviyoruz. Değil mi?
Evet.
Ne anlatıyorsun be abi?
Seviyor. Ne anlatıyor bu saatte? Bu saatte ne anlatıyor? Uykumuz geldi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yiğit de Bodrum'daymış ve yarın akşama yemek ayarladı.
Allah Allah. Nereye gideceğiz?
Bana yazdı, sana söylüyorum.
Seviyorum.
Eski yer. Yalıkavak eski yer. Bakalım. O zaman başlasın. Kardeşim böyle bir şey yok ama ya.
Şey, aşkım ya niye elimi tutmuyorsun?
Yok böyle bir şey ya.
<laughs> Düşme.
Ben buradan şuraya doğru gidiyorum.
Anahtarlar evin reisinde.
Reisine mi atarlar?
Evet. <laughs> Ben. Anahtarlar evin reisinde. Reise yol açın.
Ben reise, reise, reise.
<laughs> Tamam. Reise. Ay esiyor.
Abo. Abo.
Esiyor. Uyurum. Kapı açık uyusak ne olur?
Balayına seni buraya getirdim.
<laughs> Güzel.
Tuttum otel bu.
Güzelmiş burası.
Titanic, Titanic burası.
Titanic güzelmiş.
Güzel mi, beğendin mi?
Güzel, beğendim.
E ben senin için en iyilerini tutuyorum, en iyilerini.
<laughs> Çok güzelmiş, bayıldım.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim harika.
<laughs> Balkonu bile var. Yok sanmadım herhalde.
Yani ay bak. Bak sen şu an küçümsüyorsun gibi geldi bana.
Yok yok yok.
Bak.
Çok beğendim.
Bir şey diyeceğim, gel. Gel şimdi bak.
Gel, geliyorum.
Geldin.
Geldim. Aç bir orayı.
Açtın tamam mı? Gel.
Gel gel gel.
Bak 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 bak.
Oo, masa sandalye, deniz manzarası bile var ya.
Oo. Daha ne istiyorsun? He, bira istiyorsun. Tamam gel onu da açalım. Hemen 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 hemen.
<laughs>
Hemen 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 hemen.
Ay bak çok tatlılarmış ya burası.
Çok yani aşırı promilli bir büyük ihtimalle balayı vlog olacak.
<laughs>
Şu an gidip hemen şu anda uyuyup akşam hazırlanmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü Yiğit kardeşimiz bizi bugün yemeğe çıkartıyor.
Sinan. Sinan. Sinan.
Ne oldu?
Kahve hazır, hadi kalk. Var
Yiğit'le konuştun mu?
Hayır, konuşmadım.
Aramadı mı?
Yok, aramadı. <laughs> Ya senin burada esnemeni mi izleyeceğiz?
<laughs>
Kalk. Benim şey bak.
Ben uyurken hava aynıydı. Şu an yine aynı. Yani genelde Bodrum'u çok sevdim. Yani burayı çok sevdim. Ee, diğer e, şu taraflardan geçerken oraları gördüm. Oralar da çok güzel. Yani Dilara çok güzel bir hafta burada mükemmel tatil yapacak <laughs> bence.
<laughs> Ne alaka?
Dilara ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Sabahları havlumuzu alacağız. Buradan yürü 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 yürü. Hemen şezlong yapacaksın.
Ya yalan söylüyorsun.
Sen sabah ne yap biliyor musun? yedide uyan, git bize şezlong yap. Keyfinize bakın haydi. Tamam canım. Tamam hadi bay. Dışarıda kıyamet var.
Nasıl yani?
Az önce rüzgar vardı, durmuş sanki biraz.
Hala var. Biraz ay ben görmüyorum. Hazırlandık. Şimdi yemeğe gideceğiz ve ben inanılmaz açım.
Sen balık sevmezsin, biz balıkçıya geldik.
Yerim yerim şu an balık da yerim, çok açım.
Beğendin mi burayı?
Beğendim. Güzel, çok güzel.
Ey Yiğit, sen nasılsın? Evet.
Düğünden sonra after'da Bodrum'dayız. Devam ediyoruz.
Balayı vlog.
<laughs>
Bugün ayın kaçı?
Rahat vermiyoruz.
yirmi dört Ağustos Pazar. Saat yirmi bir sıfır beş. Eğleniyoruz. Hakkını veriyoruz.
Ve devam edeceğiz.
Yarın Miami'deyiz.
Bugün de Miami'dayız.
Gel.
Bu balığı söylerken ne düşündün abi?
Abi balık biz mezeye doyacağımızı hiç tahmin etmedik ya.
Yenge sen ne diyorsun?
Bu kadar ben tahmin ettim. Açtı çünkü. Evet Sinan Bey, düşünceleriniz neler?
Allah kaza bela vermesin abimize.
Sinan kalk. Sinan kalk.
Ama sabah mı oldu ya?
Tamam. Kamerayla uyumuştum. Sinan uyuyor kaldı.
Dün eve dönerken falan hiç video çekmedin değil mi Dilara?
Lamborghini'yi çektim canım.
Saat şu anda on. Ve biz normalde dışarı kahvaltıya gidecektik. Dilara mekan bakıyordu. İki gündür iki ayrı kişi sakın kahvaltı yapmadan buradan gitmeyin, sakın kahvaltı yapmadan gitmeyin diyorlar. Çok güzel kahvaltımız diyorlar. Bakalım.
Otelden bu niye böyle? Çıkıyoruz. Aa, ben şok. Çok güzelmiş ya burası.
Evet. İyi ki gelmişiz kahvaltısına buraya.
Evet. Bence güzel.
Bence çok güzel. Zaten ne yiyeceğiz ki?
Karnımızı doyurduk. Doydu mu karnın?
Fazlasıyla.
Şimdi alışveriş yapacağız.
Ne alışverişi be? İlk önce bloke olan hesaplarımızı bloke kaldırmamız gerekiyor.
<laughs> Tabii ilk önce hesaplarımızı açtırıp sonra alışveriş yapacağız. Geldi.
Mısır var.
<laughs> İnanamıyorum ya. Gel.
Herif, pirzola biftek, portakallı cheesecake, çikolata pankek. Ye, ye, ye.
Dilara'ya sürpriz otel bu arada.
Doyamazsın.
Dur be, bugün daha bira içmedim be. Bira içmeden uyanamıyorum be. Bira içiyor musun? İçmiyorsun.
İçerim.
Yok.
Niye?
Bunlar anca bana yeter çünkü.
Vallahi beni ilgilendirmiyor beyefendi. Aa, iki tane var sahiden.
Ha?
İki tane varmış.
Sonunda kazasız belasız üç günün ardından bu odaya girebildik. Dün zaten çekemedik. Gün sonunu getiremedik herhalde şeyde.
De- Yok.
Kalktığımız yerde falan. Burada da başını getiremedik bugün de.
Odamızdan çıktık ve nereye gidiyoruz?
İlk önce bir şey atıştırmamız lazım. Ben çok açım, sonra da yüzme. Ben buggy'yi kaçırırım ama.
Evet. <laughs> Nerede bakayım? Hadi atla.
Anahtar üstünde.
Anahtar da üstünde.
Taktiğim nasıl?
<laughs> Çok çirkin.
Lan ne çirkin oğlum, özellikle seçtim lan ben bunu.
<laughs> Gördüm en çirkin terlik.
İyi şanslısın hadi.
Neden? Eksi iki.
Eksi bir.
Eksi iki.
Eksi bir.
Hayır, Game Center bak Beach iki.
Kızım ilk önce güneş kremi almayacaksın mı?
Hayır. E, tamam onlar da eksi iki de dedi.
Kızım burası eksi bir işte, burada bak. He, burası eksi iki.
Bak burada hiçbir şey yok. Şu tartışmalarda hep ben haklı çıkıyorum. Poz ver. Fit çek yap. <laughs>
Fit çekiyor.
Hayır, bir de terliklerin çıkıyor her seferinde. Aman, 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 aman. Eğer kitap okumak istersen D N R var.
Ben kitap okumadan tatil zaten geçiremem ya.
<laughs>
Geçiremem.
Orada market var. Markette güneş kremi var.
Büyük ihtimalle. Ama tabii ki beş yüz lira güneş kremi büyük ihtimalle beş yüz lira.
Var. <laughs> Nasıl yani haşlanır Sinancığım?
Öyleyse almam bu arada. Almam. Almam, imkanı yok.
Laf.
Ek, ekstra bir fiyatlandırma mevcutsa almam.
Ben bir kapatayım bunu.
Şey, güneş kremi.
Güneş kremi. <laughs> Güneş kremi iki bin liraydı ya. Nivea.
Yani bizim üç yüz liraya aldığımız güneş kremi, üç yüz liraya aldığımız güneş kremi iki bin lira.
Nivea.
Yani yanacağımı bileyim, almam.
Şok oldum. <laughs> Gerçekten.
Almam.
Ben alma taraftarıydım. Görene kadar. Çok pahalı.
Ben dedim ki Dilara'ya beş yüz liralık diyelim güneş kremi yedi yüz liraysa almam dedim. Dilara dedi ki o yanacağızmış şöyle böyle iki bin liraya deyince kendi şey diyor hani. Hadi.
Ama şimdi yedi yüz lira yine okeydim ama iki bin lira Nivea güneş kremi için çok fazla.
Kardeşim zamanında dedelerimiz yüzerken yüzde otuz nemlendiricili Nivea sürmüyordu.
<laughs> Evet, kırk.
Gel bu Nivea'yı da hadi.
Neyse yüzümüz için var çantamda o zaten.
Evet tamam, yüzünü yüzünü koysan tamam.
Aynen. Sen gerçekten story çekmen lazım. Sen bir influencer'sın. on üç bin takipçin var. <laughs>
Hayatımda ilk defa Bodrum'a geliyorum. Antalya falan gitmişim çok var tatil olarak ama Bodrum'a ilk defa geliyorum. Bundan sonra şu iki gündür, iki gündür Bodrum'dayım. Şunu anladım şu iki günde. Bundan sonra Bodrum haricinde imkansız, imkansız Bodrum haricinde bir tatil beldesine gitmeyi düşünmüyorum. Asla.
Bunu senden böyle atıyorum. Ben zaten Bodrum konusunda çok kararlıydım. Ama biliyordum, ben sana gelmeden önce de dedim ki eğer bir kere Bodrum'a gidersen bundan sonra hep gitmek isteyeceksin. Antalya Antalya tutturuyordu. Ve seneye için plan yapıyor şimdiden.
Yani seneye şöyle. Bence en güzeli at.
Bunu atıyorum böyle.
Şu anda sadece Bodrum olarak baktığımda, otel olarak değil Bodrum olarak baktığımda fazlasıyla geçerli. Otel olarak daha bir yorum yapamıyorum çünkü şu anda oteldeki ilk dakikalarımız. Böyle bir şeyler alıyoruz, atıştırıyoruz, sonra denize mi gidiyoruz?
Aynen.
Ne var bakalım.
Açtıralım bakalım.
Şimdi alkol kesin mi? Kesin zaten. Gözleme var. Patso matso bir şeyler var.
Şu da güzel duruyor.
Ha? Cheeseburger. Meyve.
Davuk var, davuk.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Böyle. Hmm. Sinan Bey orada kola almaya çalışıyor bize. Çok açım. O yüzden ben bir de bütün videolarda açım. Niye bu kadar açım bilmiyorum. Biraz gözümüzü açtı bence. Çok fazla şey aldık ama.
Buradaki çalışanlar bardaki değil ama yemek bölümünde çalışanlar çok iyi.
Bardakları sevmedim mi?
Yok sevmem değil ama yavaşlar.
<laughs>
Ama yemek yerine çok iyiler. Çocuklar masası çok iyiydi.
Evet.
Ben şunu merak ettim ilk önce.
Ben de.
Sweet chili ile en sevdiğim sos.
Hmm. Hmm. Güzel.
Gayet yükleniyor. Sweet chili de bu arada bayağı iyi.
Sinan Bey dart atacak.
dört, iki, dört. Vuramadık. Sağ ol. Kolay gelsin.
<laughs> Yerler. <laughs> Ya sen. Küçük kardeş mi daha? Hani çok dart oynamıştın.
Abi yapışkanlık mıknatısı oynuyorum, mıknatısı. Nerede gireceğiz?
Bak burası iyi gibi. Evet.
Nasıl yenildin?
Bak yarın izle. Yarın abin ne yapıyor?
Akşam da bana Luna Park'ta oyuncak kazan. <laughs> Artık o kadar kazanamayacağını düşünüyorum ki. Çok kazanırsın gibi gelmişti. <laughs> Sanki var ya. Kulaç kulaç yüzmüşsün gibi yorulmuşsun diye.
Yorulduk bugün.
<laughs> Ne yaptın?
Vallahi bilmiyorum. Neden yorulduk anlamadım.
Ne söyledin kahve?
Americano soğuk. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Biliyorsun sen şunu alsana ya.
Açıl susam açıl. Ay hiçbir şey görünmedi birden.
Evet bacım, nasıl olmuşum?
Nasıl olmuşum bacım, yorumları yazın. Seni de göstereyim.
<laughs>
Sen de bak.
Ben mi? Nasıl olmuşum bacım, yorumlara yazın mı yapıyorum?
<laughs> Yazın. Bir <laughs> tane aynada fotoğraf çekilelim. Senin telefonun nerede? Hayır <laughs> öyle değil. Bu aynı.
Ağzına fotoğraf işte. Poz ver. Şimdi.
<laughs>
Al sana poz işte.
Hayır.
Odamızın kapısı çalışmıyor ya. Bizim bizim kartımız kapıyı açmıyor.
Nasıl oda?
Bir deneyelim bir.
Ay. Artık hiç çalışmıyor çünkü arkada anahtar var. O olduğu için çalışmıyor.
Ne anahtarı?
Yani içeri, içeride anahtar olduğu için.
O ayrı. O önemli değil de.
Terliğimi değiştirmedim.
Kapıyı da açamıyoruz.
Neyse.
Terliğin çok uyumlu ya elbisene bence.
Ya beyaz terliğimi giyecektim. Unuttum. Kapı nasıl çalışmıyor? Bakayım yürüyüp bak gelmeyecek mi?
Yok. Ya kardeşim, geceleri akıyorum, rahatsız etme beni ya.
Selam dostum.
<laughs> Ne yapayım vallahi, şimdi duş falan aldık, yemeğe geçiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Pizza. <laughs>
Severiz pizza. Gördün mü? Pizzalar burada. Somon yiyemeden uyuyamıyorum.
Ya al hemen al hemen hemen bir tabak bir tabak.
Efendim ne alırsınız?
<laughs> Şimdi bundan biraz istiyorum.
Tabii, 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 tabii.
Teşekkür ederim. Az az al, beraber yiyelim.
Evet, tabii.
Şundan da biraz istiyorum.
Hangisi efendim?
Bundan.
Bu. Bu nedir?
Yani yoğurtlu bir caciki.
Cacika. Caciki.
Caciki.
Evet.
Bir de ilerle ilerle. Yeşilden de al.
Neyden?
Şu yeşilden de al.
Bence almayalım onu. Ne ya?
Ama dün yediğimizin yok değildir.
Umarım acı bir şeydir. Bu güzel duruyor.
Yani.
Tamam, başlayalım alıyoruz efendim.
Şu pembiş bundan ben çok severim.
Ben hiç sevmiyorum bunu ya.
Bir, biraz al, az al zaten. Bir de ondan da istiyorum.
O nedir efendim?
Bilmiyorum.
Hayır ya, bilmediğin şey ama ya. Bu ne ya?
Ya al ya. Ne olabilir ki yani? Yoğurtlu bir şey işte. Yani cücük soğan. Kırmızı çizgimiz. A- al cücük soğan.
Abi bak. Somon hikayeydi ama bu ya bunsuz
<laughs> O gerçekten çok güzel bir şey.
bayağı iyi bir şey. Ama çok yağlı yapmışlar sanki.
Bir şey olmaz. İçine girmemiştir o kadar.
Yeter mi?
Yeter herhalde.
Yeter. Teşekkürler.
İçer misin bunları? Sonuncu da mı
Benim aklım üç tane.
Attın mı?
He.
İnanamıyorum. Benim çok kötü yapıyor ya.
Hadi bunları da atayım.
Abi. Last. Yes, it's okay. Uh, Chi- Chivas. Chivas. Chivas cocktail. Eh?
Kusmak üzereyim desem.
Ne yapmak üzeresin?
Kusmak üzereyim.
Oha. Bekle, daha yeni başlıyoruz.
Kendime geldim, kendime. <laughs> Kendime geldim.
Kustu.
Sen konuşacağım, ben seslendireceğim.
Bugün Candyland'e gideceğiz. Şu anda saat on bir. Biraz geç kaldık. Neden? Ben uyuyakaldım.
İşte bir gidelim bakalım, görelim Candyland'i.